String fonksiyonları. Bir önceki derste oluşturulan strings P H P dosyası içindeki P H P kodlarını silin ve dosyayı string func P H P olarak farklı kaydedin. P H P bloğu içinde S T R bir ve S T R iki adındaki değişkenlere metin atamaları yapın. S T R üç değişkenine S T R bir değişkenini atayın. Bir alt satırda S T R üç değişkenini yazdıktan sonra sırasıyla nokta ve eşittir, ardından da S T R iki değişkenini yazın. Son olarak echo ile S T R üç değişkenini ekrana yazdırın. Dosyayı kaydedip tarayıcıda açtığınızda iki string ifadenin birleştirildiğini görebilirsiniz. Bunun nedeni nokta eşittirle yazılan satırın karşılığı şeklindeki gibi olmasıdır. Nokta operatörü string ifadeleri birleştirdiği için S T R üç değişkenine kendisinin değeri ve S T R iki değişkeninin değeri birleştirilip atanmıştır. P H P'de birçok string fonksiyonu vardır ve bu fonksiyonlar yapacağınız işlemleri çok kolaylaştırırlar. S T R toLower fonksiyonu string değişken içindeki metni küçük harfe çevirir. S T R toUpper fonksiyonu string değişken içindeki metni büyük harfe çevirir. U C first fonksiyonu string değişken içindeki metnin ilk kelimesinin ilk harfini büyük harfe çevirir. U C word fonksiyonu da string değişken içindeki metnin tüm kelimelerinin ilk harflerini büyük harfe çevirir. Bu yazılan kodların çıktısını görmek için sayfayı kaydedin ve tarayıcıda görüntüleyin. Cümleler kullanılan fonksiyonlara göre yazılacaktır. Burada sadece echo komutuyla ekrana yazma işlemi yapıldığından dolayı değişkenin değeri değişmemiştir. Bunların haricinde P H P'de string ifadeler için birçok fonksiyon bulunmaktadır. Burada sadece en sık kullanılanlar anlatılacaktır. String'in uzunluğunu bulmak için strlen fonksiyonu kullanılır. Bu fonksiyonun döndüreceği değer tam sayı bir değerdir ve string ifade içindeki boşluk dahil olmak üzere tüm karakterleri sayarak bir değer döndürür. Bazen formdan gelen veriler içinde başta ve sonda boşluklar olabilir. İyi bir geliştirici bu boşlukları temizleyerek işlem yapar. Bu işlem için trim fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Trim fonksiyonu string ifadenin başındaki ve sonundaki boşlukları kırpar. Bunun haricinde sadece baştaki boşlukları kırpmak için ltrim fonksiyonu ve sadece sondaki boşlukları kırpmak için de rtrim fonksiyonları da bulunmaktadır. Bir string içerisinden istenilen karakterden sonraki karakterleri string olarak elde etmek için strstr fonksiyonu kullanılır. Bu fonksiyon iki parametre alır. Birinci parametre içinde arama yapılacak değer, ikinci parametre ise aranacak değerdir. Bu örnekte değişken içinde hasta kelimesinin başladığı yerden itibaren oluşturulan yeni değer S T R dört değişkenine atanmıştır.
P H P fonksiyonlarıyla çoğu programda olan bul ve değiştir işlemini yapabilirsiniz. Bu işlemi yapan fonksiyonun adı strreplace fonksiyonudur. Fonksiyon üç parametre alır. Birinci parametre aranacak değer, ikinci parametre yerine konacak değer, son parametre ise üzerinde işlem yapılacak string ifadedir. Örneklerde echo komutuyla sonuçlar ekrana yazılmıştır. Dosyayı kaydedin ve tarayıcıda görüntüleyin. Kullanılan fonksiyonlara göre string değerlerin aldığı sonuçları görebilirsiniz. Bir string'i tekrarlamak için strrepeat fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Bu fonksiyon iki parametre alır. Birinci parametre string adı, ikincisi ise tekrar sayısıdır. Bir string içinden parça almak için substr fonksiyonu kullanılır. Bu fonksiyon üç parametre almaktadır. Birinci parametre string adı, ikinci parametre başlangıç karakter sayısı, son parametre de alınacak karakter sayısıdır. Bir karakterin string ifade içinde pozisyonunu bulmak için strpos fonksiyonu kullanılır. Birinci parametre string adı, ikinci parametre ise bulunacak karakterdir. Fonksiyonu string içinde bulunacak karakteri arar ve ilk bulduğu konumun sayısını geri döndürür. Burada önemli olan nokta string ifadenin sıfırdan başlamasıdır. Yani aranacak karakter birinci karakterse fonksiyon sonucunda geri dönen değer sıfırdır. P H P nokta net sitesinde bu fonksiyonların daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Burada sadece çok sık kullanılan fonksiyonlar anlatılmıştır.